Ya Rabbi, yalnız sana sığınır, yalnız senden yardım isteriz. Sen Rahmansın, Rahimsin, merhamet sahibisin. Bağışlamayı seversin. Bizleri bağışla, affet. Sen haysın, hayat verensin. Sen şafisin, şifa verensin. Sen evlatlarımızı koru. Senin yolunda mücadele edecek gücü ve sabrı onlara ver. Ya Rabbi, Allah yolunda ölenlere ölü demeyin. Onlar diridirler. Ama sizin aklınız ermez buyurdun. Bizlere en büyük müjdeyi duyurdun. Senin cömertliğin sayesindedir ki